Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, internet üzerinden gelen, mail olarak gelen bütün soruları yüz bir soru olarak cevaplandırdım. Ee, zannediyorum yeni bazı sorular gelmiş. Bir altı yedi tane daha, onları da cevaplandıracağım. Fakat daha e, bu soruları cevaplandırmaya başlamıştım ki, henüz başlamıştım ki cep telefonuma sorular geliyordu. Özellikle Facebook üzerinden geliyordu. Ben Facebook'tan gelen sorulara bizzat cevap vermeye çalışıyordum. Artık yetiştiremez oldum. E, kaydedebildiğim kadar soruları kaydettim ve telefonuma kaydettikten sonra sizinle bunu paylaşacağım dediğim. Sorulardan bir tanesi, Suud hükümeti niçin tağuti bir düzendir? Soru bu kardeşlerim. Bununla ilgili müstakil bir video yapacağım Allah nasip ederse. Çünkü bizim Suud'da çok anılarımız var. Ora, o soruyu geçiyorum. Onu e, mahfuz tutmak şartıyla. Efendim. <clears throat> Ahir zamanda ikinci soru bu. Ahir zamanda Mehdi gelecek mi? Sahih kaynaklar var mı? Gerçekten böyle biri var mı diye sormuştum. Ee, Cuma sohbetinde bu sorumu e, cevaplar mısınız? Ben cevapları, siz bana cevaplarım demiştiniz demiş bir kardeşim. Kardeşim, bütün sahih kitaplarda, yani sahih kitapların tamamında Mehdi gelecek diye bilgiler çok açıktır, nettir ve sarihtir. Mehdi'yi inkar eden insanlık grubu sadece Mutezile ekolüdür. Mutezile ekolü kabul etmemektedir. Dolayısıyla Mehdi gelecektir bilgisini naklettim size. Peki ne yapacağız biz Mehdi? Bak, bu tip sorulara şimdi girmeye başladığımız andan itibaren kardeşim, ben bunlara tam yirmi yıldan fazladır şu cevap veriyorum. Kardeşler, biz ne Mehdi'den sorumluyuz, ne Mehdi ile ilgili bir hazırlık yapmak durumundayız, ne Mehdi Aleyhisselam'la ilgili bizim şu anda bulunduğumuz noktada bir mesuliyetimiz yoktur. Mehdi Aleyhisselam gelirse, gelecekse, geldiği zaman Rabbimizin bize yüklediği misyon neyse biz o misyonu yerine getiririz Allah'ın izniyle diyor ve konuyu kapatıyorum inşallah. Ve Mehdi konusu gibi ahiret alametleri ilgili, kıyamet affedersiniz, kıyamet alametleri ilgili soruları çok yakinen ilgi alanıma girmediği için girmiyor, konuşmuyorum ve ben amele dayalı daha çok içinde yaşadığımız vakaya dayalı meselelerle ilgileniyorum. Ve selamu aleyküm ve rahmetullah.